Selamlar, Astro Yasemin ben. Haftanın kolektif açılımı ile sizlerle birlikteyim. Güzel geçsin haftanız. Ben her zamanki gibi kartlarımı karmaya başladım yayınımdan önce. Hazırım. Bakalım bu hafta bizleri kolektif olarak neler bekliyor? Haftanın mesajı neymiş? İyilikler, güzellikler gelsin hepimize. Evet, ilk kartımız, geçmiş kartımız. Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi. Bu geçmiş kartımızdır. Yani biz geçmişte neler yaşamışız bir bakalım bakalım. Geçmiş döngülerde böyle bir güç gösterisi görmüş olabiliriz. Özellikle de böyle olgun kadınlar, bayanlar tarafından geleceğe yönelik önemli kararlarımızın net olduğunu gösteren bir karttır bu. Yani geçmişte bizim bu hafta böyle bir amacın, işte bir böyle geleceğe yönelik işte bir şeylerin, yani kendimize inanarak yaptığımız bir şeyin artık hani evet zamanı geldi, ben bunu yapabilirim diyebileceğimiz bir haftaya girmiş bulunmaktayız. Yani bu hafta atabileceğimiz bütün adımların aslında geçmişte, geçmiş zamanlarda, geçmiş eski, yani bundan belki 3-4 ay önce planını, projesini kurduğumuz ya da aklımızdan geçirdiğimiz bir olayı bir başlangıç zamanına getirtmek. Artık hazırım. Yani bir kadın tarafından da böyle yardım da görerek ya da belki bir kadının tavsiyesiyle bir hani bize verdiği işte akıl da olabilir. Akılla birlikte bize bugün yapmamız gereken şeylerin yardımlarını anlatır. Geçmiş kartımız bu. Yani geçmişte belki birine danıştık, işte o kişiden bir akıl aldık. Şu an tam zamanı dediğimiz bir olayın başlangıcını yapabiliriz. Şu an biz buna nasıl bakalım ya da nasıl düşünelim? Tılsım sekizlisi. Burada danıştığımız konu şu olabilir. Böyle Belki bir iş başlangıcı ya da bir iş ya da bir proje. Bir projeyi bir bayanla, işinin ustası, onun hani son, evet bu olur dediği bir bayan ile konuşup işte bir projeyi sunmak, yani yeteneklerimizi artık bu hafta görünür hale getirmek isteyebiliriz. Bu gerçekten de bu hafta çok güzeldir. Bir Oğlak yeni ayı yaşadık biz Cuma günü. Gerçi Merkür'ün de bir gölgeli günleri var ve 29 Aralık'ta retroya geçecek ama herkesin haritasında Merkür ileri değil veya herkesin haritasında Merkür'ü retroda olabilir. Bazen retrolu olan işte haritalarda bu Merkür retroları iyi gelir ama öbür türlü Merkür'ü işte haritasında düz olan insanlara da dur, bir soluklan, bir dinlen, bir bak bakalım, işte hani bir düşün, geriye dön, bir bak bakalımdır aslında Merkür Retrosu. Burada biz yani benim size söylemek istediğim şey şu: yeteneklerinizi gösterebileceğiniz ya da konusunun uzmanı olduğunuz bir iş ile kendinizi ortaya koyabilirsiniz. Ama burada size tavsiyem ayrıntılara böyle daha itina göstererek, daha böyle detaylı. Çünkü Merkür'de var, yani Merkür Retrosu var işin içinde. Yine hani Merkür Retrosu'nu da göze alarak başlatmak istediğiniz neyse yetenekleriniz, yeteneğiniz, geçmişte verdiğiniz kararı bu hafta uygulayabilirsiniz. Yeteneğinizi doğru yerde kullanabilirsiniz. Değnek sekizlisi bu haftanın 24 saat veya işte bir haftalık açılımı. Çok özür dilerim. Değnek sekizlisi. Doğru dedim, pardon. Değnek sekizlisi. Bu ani bir haberdir. Ani gelebilecek olan bir haberdir. Bu başlangıç ile birlikte hızlı gelişmelerin olacağı, beklediğiniz haberlerin, konu artık her ne ise size çok hızlı bir şekilde geleceği, belki işte yeteneklerinizi keşfettikten sonra ya da yeteneğinizin olduğu bir konuda daha önce bir başvuru yaptıysanız eğer, işte bir başlangıç yapmak istediyseniz bunun ani haberi bu hafta içerisinde gelebilir. Bu sizin için çok böyle değişimi hissettirecek, ani değişimler yaşatabilecek bir karttır. Uranüsyen bir karttır. Ani haberleri anlatır, ani teklifleri anlatır. Böyle değişik. Ben bu kolektif açılımını yaparken genel olarak kolektife aldığım için bunu, siz bunu kendinize bir iş başvurusu vardır ya da düşündüğünüz, işte daha önceden planladığınız bir iş başvurusu vardır. Birisine danışmışsınızdır, yeteneklerinizi keşfetmişsinizdir, içinizdeki potansiyeli dışarıya sunmak istiyorsunuzdur. Haber gelir dediğim gibi ya da bir bakalım ama gelir, haber gelir. Oğlak yeni ayı sağlam başlangıçlar yaptırır bu hafta bize. Ama dediğim gibi Merkür Retrosu'nu da unutmayın. Biz bunları peki neden yaşıyoruz? Çıkan kartımız Aziz kartı. Yani biz bunu neden yaşıyoruz? Yani bunun altında yatan sebepler neler? Bu Aziz kartı aslında ben çok seviyorum Aziz kartını. 5 numaralı karttır. Güzel bir kart aslında. Yani bize işte örf ve adetlerimizi anlatır, dini toplantıları anlatır. Eskinin yeniye engel olmasını da anlatır. Çünkü Oğlak yeni ayı yaşadık biz. Yine biz böyle değerlerimize tutunmak istiyoruz. Çünkü Venüs Oğlak'ta, Merkür Oğlak'ta, Merkür gölgeli günleri ve retroya geçecek, Güneş Oğlak. Daha böyle geleneksel, yani yeniye, ani gelen haber ile birlikte yeniye biraz ayak uydurma zorluğu yaşayabiliriz burada. Yani bir anda her şey değişebilir bizim için. Yani ben evet bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. İşte yani hani bir anda böyle nasıl olur falan, işte belki engeller de çıkabilir. Biraz Merkür Retrosu'nda işte oturup bir düşünüp işte daha detaylı, daha geniş bakabilirsek bu olaya, sonrasında belki Merkür Retrosu'ndan sonra da bunu değerlendirebilirsiniz. Yani bir anda böyle işte ne yapacağım ben paniği olabilir. Çünkü bu kart hani daha böyle geleneksel bir karttır. Evet, Oğlak Burcu da öyledir. Değişimi sevmez Oğlak Burcu. Öncü bir burçtur ama değişim onun için biraz ağırdır. O yüzden Eğer ki işte yapamayacak veya düşünemeyecek, işte kendinize güvenemeyecek bir haldeyseniz Merkür Retrosu'nu çok iyi değerlendirip kendinize hani daha böyle Merkür Retrosu'ndan sonra çok daha güzel başlangıçlar da yapabilirsiniz. Ama herkesin haritasında dediğim gibi Merkür Retro değil. Herkesin haritasında da Merkür düz değil. Bazen Merkür'ü retro olan haritalarda kişilere çok iyi gelebiliyor. O yüzden ama değerlendirebilirsiniz de. Bir böyle atacağınız imzalar varsa dikkatli atın, dikkatli davranın. Hani yanlış olabilir. İmzalarınızı kontrol edin. Hani tavsiyemdir. Zaten gökyüzü biraz da hafif bir gerginliğe doğru gidiyor. Hafta sonu özellikle de çok gergin bir Güneş Mars 150'liği var. Burada temkinli ve dikkatli olun. Bakalım biz bilinç dışından bize gelen mesajlar neymiş? 6, 2, 2, 3. Evet, buluyoruz, arıyoruz kartımızı. Evet, Azize'ye gitti kartımız. Çok güzel koruyuculuklar var. Çok güzel bir kadın desteği var. Zaten en başında da görünmüştü. Azize yani koruyucudur, sakinliktir. Yine en başa dönersek bu Merkür Retrosu'nu biraz daha böyle sakin bir şekilde işte bilinçaltınızı da dinlendirerek değerlendirebilirsiniz. Yine burada bir kadından destek almak, beklemek, işte beklenen desteğin size gelmesi, yardımın size gelmesi, yine bir kadından gelecek olan destek ve yardımı anlatır bize. Çok güzel karttır zaten bizim yani tarotta Azize'nin sırrıdır bu. Aslında çok güzel bir açılımdı. Kararsız kaldığınız her ne ise ya da bu hafta başlatmak istediğiniz her ne ise ben hazırım, evet yeteneklerimi değerlendirmek istiyorum. Bu hafta bir şeyler başlamak istiyorum ya da ben artık bir şeyin ustası olmak istiyorum dediğiniz, geçmişte bir kadına danıştığınız, artık sizin gerçekten de hazır olduğunuzu anlatan herhangi bir teklif bu hafta alırsanız ani bir şekilde hızlı bir gelen teklif olabilir. O yüzden değerlendirebilirsiniz. Biraz ağır gelebilir ani değişim. Yine o destek olan kadına tekrar danışabilirsiniz. Tekrar kendisinden yardım isteyebilirsiniz. Çok güzel. Bu genel açılım olduğu için tekrar söylüyorum. Siz kendinize verilen mesajı alın. Merkür Retrosu bu hafta başlıyor. Burada yapacağınız, düşündüğünüz anlaşmalarda lütfen iyi okuyun, iyi değerlendirin. Gelen teklifleri iyi değerlendirin. İşte bir anda geldi. Bazen mükafattır. Hani her Merkür Retrosu'nu ben kötü görmüyorum. Hocalarım da zaten çok fazla kötü görmüyordu. O daha çok böyle teknolojik aletlerde sıkıntı gösterir ama bazen içine dön, özüne dön, kendini dinle, bilinçaltını dinle, kendine bir bak, dön bir arkana bir bak, sen neler yaptın, neler yaşadın ya da neler yaşamak istiyorsun. Ona göre dur, düşün, sakin ol ve ileriye yönelik planlarını tekrar yap. Olabilir. O yüzden her Merkür Retrosu kötüdür diye de bakmıyoruz. Bu gökyüzünde olan her şey bizim iyiliğimiz için aslında. O kadar da kötü bakmıyoruz. Evet, sert bir hafta sonuna doğru ilerliyoruz. Yani önümüzdeki hafta sonu biraz pazar gününe sert bir gökyüzü var. Orada da biraz dikkatli ve temkinli, özellikle de trafikte dikkatli ve temkinli olursanız çok daha iyi olur. Çünkü bir Mars Güneş 150'liği var pazar günü. Dikkatli olun, trafikte tartışma yapmayın, kimseyle muhatap olmayın. Hep söylüyoruz zaten Mars Retrosu girdiğinden beri. Bakalım haftanın Meleklerinin bize verdiği mesajlar neymiş? Şöyle hafif bir karalım bakalım. Oh. Evet. Enerji çalışması. Yaşam elektriklendirici olabilir. Çünkü özü enerjidir. Bedenin sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanıdır. Ellerin ve yüreğin sevdiklerine ve danışanlarına şifa enerjisi vermek üzere harekete geçer. Bu hafta bol bol kendinizi şifalandırın. Kendinizi biraz inzivaya çekebilirsiniz, dinlendirebilirsiniz. Burada dediğim gibi Merkür Retrosu ile birlikte kendi içinize, özünüze dönüp tekrar kendinizi, neler söylediğinizi, neler yaptığınızı, nasıl davrandığınızı bir düşünüp süzgeçten geçirip hem kendinizi hem de etrafınızdaki insanları da şifalandırabilirsiniz. Güzellikler getirsin yeni hafta sizlere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.